Evet arkadaşlar, buzdolabı gövde kaçağını nerede olduğunu nasıl tespit ederiz? Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir yöntem geliştirdim kendimce. Bu buzdolabımızın dönüş borusu. Dönüş borusuna bir adet sibop bağladım. Burada kompresörümü görüyorsunuz. Kompresörden e, hava bastık. Yaklaşık on bar diyeyim ben size. Şöyle göstereyim. Yani e, bar olarak evet on bar hava bastık. Dönüşten verdik. Kılcalımızın da ucunu kapattık. Hiçbir yerden hiçbir şekilde hava kaçırmaması için. Şimdi on bar hava verdik. Yaklaşık iki üç saat bekletiyorsunuz. iki üç saat bekledikten sonra eğer bu barda düşüş varsa e, yani ya evabınızda ya kılcalın bağlantı yerinde e, veya bu dış aksamlarda bir yerde bir e, kaçağın mevcut olduğunu gösterir. Galiba bizim dolabımızda kaçak e, basınç borusunda, kondanser, kondanserde büyük ihtimal. Niye diyeceksiniz? Ben dün buradan sibop bağladım. Ee, gördüğünüz gibi ağzını kapattım dönüşünde. Ee, şuradan basınç verdiğimizde e, çıkan yerin ağzını kapattık. Filtremizin ağzını kapattık. Eh, buradan basıncı sağladım. Buna da yaklaşık on beş bar hava verdim. on beş bar hava verdim. on beş bardan sonra üç dört kademe düşüş gördüm. Yani büyük ihtimal bizim sıkıntımız burada. Burada olduğu için güzel, sorun yok. Niye diyeceksiniz? Evap'ta olsa veya başka bir yerde olsa daha büyük sıkıntı. Kondansatörden şuraya büyük bir tane atacağım. Daha sonra o videoyu da çekerim ben size. Buraya büyük bir tane atacağım. İçeriden dönüşü iptal edeceğiz. Eğer kondansatörün dışında bulamazsam kaçağı öyle yapacağım arkadaşlar. Normalde bunu çıkaracağım komple. Sonra suyun içine koyup Bir hava verip deneyeceğim kondansatör, e, kondansörde eğer dışarıda kaçak varsa onarabilirsek onaracağız, onaramazsak değiştireceğiz. Evet. Tespit böyle yapılıyor. Ee, benim kendi geliştirdiğim yöntem bu. Eğer siz daha iyisini biliyorsanız buyurun yapın. Biz de görelim, biz de faydalanalım. Şimdilik e, bizim benim göstereceklerim bu kadar.